Kendi iç dünyamızı ihlasla uyumlu hale getirmeliyiz. Çünkü ilahi pazarda ihlaslı olandan başkasını kabul etmezler. Yani Cenab-ı Hak sadece ihlaslı olan ibadet ve imanı kabul eder. Hz. Ali Aleyhisselam şöyle buyuruyor. En üstün amel, içinde sadece Allah'ın rızasının olduğu ameldir. Ayetullah Seyyid Mustafa Hansari şöyle anlatıyor. Bir gün Ayetullah Burucerdi'nin huzurunda oturmuştum. Dostlarından bazıları Ayetullah Burucerdi'nin yapmış olduğu büyük iş ve hizmetleri methediyorlardı. Ben söz hakkı alarak dedim ki, bir hadiste amellerini halis kıl. Zira amelleri hesaba çeken kimse, yani Allah, her şeyi en mükemmel şekilde görmektedir buyurmaktadır. Bu ibareyi söyler söylemez Ayetullah Burucerdi'nin gözlerinden yaşlar süzülmeye başladı ve hali değişti. Ve orada bulunanlara dönerek şöyle buyurdu. Doğru, amelini halis kıl. Zira ameller hesaba çeken her şeyi en mükemmel şekilde görmektedir. Önemli olan hizmetlerin çokluğu değil, amelde ihlasa sahip olmaktır.